Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Kutu açılımı videosu yapacağız ama bu sefer bir farklılık var. Sıfır hesapla açacağız. Şu an kardeşimin hesabındayım. Pink Gaming hesabına geçtik. Şu anda benim hesabım değil, hepiniz de biliyorsunuz. Şöyle hemen kutularımızı göstereyim ben. Önceki sezondan kalan bir kısım kutularımız var. Şöyle hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi 20. seviyeye kadar geliyor ve buraya kadar 20. seviyeye kadar iki tane mega kutumuz var. Ve ayrıyeten herkesin bildiği gibi dükkana bugün ne geldi? Ücretsiz mega kutu geldi. Ücretsiz mega kutumuzu açacağız ve 3 tane mega kutu açacağız ve bir tane de videonun en sonunda sürpriz mega kutumuz olacak ve toplamda 4 tane mega kutu açılımı yapacağız. Bakalım hemen şöyle kutularımızı açmaya başlıyorum ve yanında da Simay var. Merhaba Simay.
Merhaba arkadaşlar.
Evet Simay, şimdi ilk kutumuzu açmaya başlayalım. Büyük kutuyla başlıyoruz. Bakalım ne çıkacak içinden. Bizi mutlu edecek mi? 83 altın çıktı. Güç puanı çıktı. Bir tane daha güç puanı ve ilk kutudan Poco çıkıyor.
Oley.
Karakter çıkıyor. Poco'yu seviyor muydun?
Evet, en sevdiğim karakterlerden birisi.
<laughs> Güzel, tam isabet olmuş. Bu arada şöyle hemen göstereyim. Karakterlerimiz çok az arkadaşlar. Çoğu karakteri de açmadık. Videoya sakladık. Bakalım ikinci kutumuzu da açıyoruz şu an. Savaş kutusuyla devam ediyoruz. Bakalım bize ne çıkacak. Evet, güç puanları çıkıyor. Her zamanki olduğu gibi ve yine yüzümüzü pek güldüren bir şey çıkmadı. 10 elmasımızı alıyoruz ve bir kutuyla daha devam ediyoruz. 55 altınla başladık. Güç puanlarıyla devam ediyoruz ve bir sonraki kutuya geçeceğiz. Birazcık da hızlanmak istiyorum. Şöyle açalım. 18 kutu 3 öğe dedi bu sefer. Bir şey çıkmayacak gibi duruyor Simay. Sen sadece Poco'yu aldın kaldın öyle sanırım.
Evet.
<laughs> Bu arada geriye 4 tane mega kutumuz var. O mega kutulardan çok güzel şeyler bekliyoruz. Çünkü sıfır hesap bu hesap. Şöyle güç puanlarımızı alalım. Sıfır hesap olduğu için bayağı bir karakter gelecektir. Özellikle efsanevi çıkartmaya çalışacağız. 2 tane çıkartmaya çalışacağız. Hemen diğer kutumuza geçiyorum. Bakalım şöyle 120 altınla başladık. Güç puanlarımızı alıyoruz yine. Nita'ya geliyor. Ve bir tane sarı geldi. Kalan bonus diyor. Ne gelebilir?
Bence jeton katlayıcı falan gelebilir.
Jeton katlayıcı gelir dedi ve bildi.
<laughs> Geldi.
Sen bildiğin kahinsin Simay. Ve devam ediyoruz. Bir sonraki kutuya geçtik. Bakalım kaç? 2 yazdı. 2 yazdı. Güç puanlarımızı alıyoruz ve daha güzel kutulara geçmeye çalışacağız. Bu kutuyu açtıktan sonra mega kutuyu açacağız. Heyecanlıyız tabii ki. İlk defa belki de hemen oradan efsanevi çıkabilir. Efsanevi hangisinin çıkmasını istersin?
Öncelikle benim bir tane sevdiğim karakter var. Ama onun çıkacağını hiç sanmıyorum.
Şöyle ben hemen mega kutumuzun oranlarına da bakmak istiyorum. Güzel. Efsanevi savaşçıda 0.11 oranımız var. Yani çıkma ihtimali bence yüksek gibi duruyor. Hemen şöyle kutumuzu açıyoruz. Sen basmak ister misin? Tıkla bakayım.
Tabii isterim. Şöyle tıkladım.
Evet, açtık ve 6 yazdı. 6 yazdı. 208 altınla başlıyoruz. Bakalım güç puanlarımızı şöyle alalım hemen. Jesse'mize de bir güç puanı geldi ve sonuncusu bas bakalım Simay, ne çıkacak?
Ay.
Ve bir karakter geliyor.
Dur bir dakika. Penny.
Penny geldi. <laughs> Penny geldi. Süper Ender çıktı bir tane. Penny çıkarttık. Efsane ilerliyoruz Simay. Büyük kutuya geldik şimdi. Bakalım büyük kutuda ne çıkaracak bize? Altınlarımız geliyor. Tabii ki bu kutularda genellikle çok güzel şeyler çıkmıyor. Güç puanlarıyla idare ediyoruz birazcık da. Diğer kutumuza geldik. Efendim.
Zaten mega kutudaki Penny çıktı ya, o bana yetiyor.
Aha, bir tane kalan bonus diyor. Sarı geldi. Tıkla bakalım ne çıkacak.
Yine jeton özelliği.
Jeton katlayıcı geldi. Sen her şeyi biliyorsun maşallah.
Ya bilmiyorum, ben izleye izleye öğrendim.
<laughs> Diğer kutumuza geldik. Jesse çıkıyor. Poco'dan güç puanları geliyor ve bir de Penny'e güç puanı geldi. Bu arada Penny'e bayağı güç puanı topladık. Onu da yükseltirsin.
Yükseltirim. <laughs> Bana emanet.
Şöyle elmaslarımızı da aldık. Büyük kutumuzu tekrar açıyoruz. 3 yazdı. 1 yazdı ve 0 yazıyor. Nita ile birlikte bir savaş kutusu daha açacağız. Bakalım ne çıkacak. Yine tabii ki güç puanları çıkıyor. Çok önemli şeyler çıkmıyor bunlardan. Geriye 3 tane mega kutu kaldı. O mega kutulardan efsanevi çıkartacağız ya. Ben inanıyorum. Yani bu videoda efsanevi gelecek diye düşünüyorum. Bakalım, umarım gelir. Çok çok seviniriz. Şöyle hemen alalım. Kalan öğemiz 2 tane. Bakalım şöyle bir güç puanlarımızı topladık ve 20.
Sırada mega kutu.
mega kutuya geldik. <laughs> Mega kutuya geldik. Tıkla bakalım Simay. Oranlarımıza bakmadık ama 5 yazdı. Bu biraz bizi üzdü. 256 altın aldık.
Çıkabilir bence.
Çıkabilir mi diyorsun?
Bence çıkar.
Şöyle güç puanlarımıza bakalım. Sarı geldi.
Ya yine jeton mu geldi?
Bas bakalım. Jeton katlayıcı geldi yine. Yine Simay biliyor. Jeton katlayıcıların hepsini tahmin ettin. Seviniyoruz buna. Şöyle hemen açıyoruz. Altınımız geldi. Güç puanımız geldi. Tabii ki her zamanki gibi. Şöyle yeşil taşlarımızı da biriktirelim. İleride de Brawl Pass alırız ona. Ne diyorsun?
Ya ben alacağım. Ben görevleri kısa sürede tamamlayabiliyorum.
Öyle mi? Hemen şöyle savaş kutumuzu da açalım hızlıca. Hızlı açmaya çalışıyorum ama bayağı uzun oldu. <laughs> Bundan sonra kaç mega kutumuz kaldı? 3 tane mi kalmış oluyor?
İki tane ücretsiz açacağız. Yani bir tane ücretsiz açacağız. Bir tane sürpriz mega kutumuz var.
Şöyle de
Bakalım şöyle 26. seviyeye geldik. Burada hemen neye veriyorum? Penny'e veriyorum Simay.
tamam.
Penny'e verdik. Buradan geçiyoruz. 27'ye geldik. Evet, şöyle hemen güç puanlarımızı alalım. Bakalım 28'e geldik. 30. seviyede bir mega kutu gördük. O mega kutuyu açacağız. Daha sonrasında bir tane ücretsiz mega kutumuz var. Bir tane de sürpriz mega kutu açacağız. Onlardan efsanevi çıkartmaya çalışacağız.
Bence çıkar ya. Evet evet.
Çıkar çıkar.
İki tane çıktı çünkü.
Evet, şimdi son mega kutuya, ikinci mega kutuya geldik. 30. seviyede bas bakalım Simay ne çıkacak? Haydi. 3, 5 yazdı. 304 altın geldi. İlk başta güç puanlarımız geliyor.
Çıkmadı.
Çıkmadı, çıkmadı. Yapacak hiçbir şey yok. Ne çıkmıştı bize?
Penny çıktı. Bir de Poco.
Şuradan hemen mega kutumuzu da açalım şöyle. Hemen gösterelim. Ücretsiz mega kutumuza tıklıyoruz. Bunu da tıkla bakayım Simay ne çıkacak? Efsanevi çıkmasını istiyoruz. 6 yazdı.
6 yazdı.
6 yazdı. 176 altınla başladık. Hadi bakalım güzel bir şey çıkacak mı? Hep birlikte merakla bekliyoruz. Güç.
6.
Tıkla bakalım. Ve El Primo geldi.
Aa, El Primo.
Ender Savaşçılarının <laughs> hepsini açtık. El Primo geldi. Güzel. Ay, efsanevi çıkmadı ama El Primo geldi. Yapacak hiçbir şey yok. Şuradan hemen sürpriz mega kutumuzu açalım. Diğer hesaba geçiyoruz. Diğer hesapta da bir tane vardı. Bu da bakalım şimdi bundan efsanevi çıkacak mı? Çok merak ediyorum. Evet, şuradan hemen ücretsiz mega kutumuzu da açalım şöyle. Bas Simay. Hadi. 5 yazdı. 5 yazdı. Buradan umarım iyi bir şey çıkar ama hiç ummuyorum.
Çıkmayacak ya.
Çıkmadı. Carl'a da güç puanı geldi. Bu videoda 6 yazdı ama efsanevi çıkartamadık. Hemen şöyle diğer hesaba geçiyoruz arkadaşlar. Geçemedim şu anda. Diğer hesaba geçiyoruz. Bakalım kaç tane kutu açmıştık orada?
Ya ben tam görmedim ama.
30'a kadar geldik. Bundan sonra gördüğünüz gibi kutularımız birikmeye devam ediyor. 30. seviyede de mega kutuyu açmıştık. Bundan sonra kutularımız birikmeye devam ediyor. 60. seviyeye kadar gelecek. Bunu da yakın zamanda videosunu çekmeyi düşünüyoruz. Bugün 4 tane şey açtık. 4 tane mega kutu açtık. Bir tanesinde 6 yazdı ama bizi üzdü. Efsanevi çıkmadı. Yapacak hiçbir şey yok. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı.
Unutmayın.
Güle güle.
Bay bay.